Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A yüz bir, teknolojiseverler için cazip bir fırsat sunmaya hazırlanıyor. yirmi bir Kasım Perşembe günü satışa çıkacak olan Toshiba kırk üç L yirmi üç altmış üç D T, kırk üç inç Full H D Android T V, şık tasarımı ve üstün özellikleriyle dikkat çekiyor. Sadece sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz T L fiyatıyla raflarda yerini alacak bu televizyon, yüksek görüntü kalitesi ve Android işletim sistemi sayesinde hem ev eğlencesini bir üst seviyeye taşıyor hem de uygun fiyatıyla bütçe dostu bir seçenek sunuyor. A yüz bir'de yirmi bir Kasım Perşembe günü satışa çıkacak olan Toshiba kırk üç inç Full H D Android T V, modern teknolojisi ve avantajlı özellikleriyle kullanıcıların beğenisine sunuluyor. kırk üç inç, yüz sekiz santimetre, ekran boyutuna sahip bu model, dahili uydu alıcısı, Wi-Fi, Bluetooth, Chromecast desteği ve YouTube, Netflix, Prime Video gibi uygulamalara kolay erişim sağlayan Android işletim sistemiyle üstün bir televizyon deneyimi vaat ediyor. iki adet H D M I ve bir adet U S B girişiyle multimedya ihtiyaçlarınıza cevap verirken, E sınıfı enerji tasarrufu özelliğiyle çevre dostu bir kullanım sunuyor. Türkiye'de üretilen ve Vestel servis güvencesiyle üç yıl garantili olan bu ürünün ücretsiz montaj hizmeti de bulunuyor. Ancak garantinin geçerli olabilmesi için kurulumun Vestel yetkili servisi tarafından yapılması gerekiyor. Toshiba kırk üç L yirmi üç altmış üç D T, Full H D Android T V kullanıcı yorumları, genellikle olumlu olmakla birlikte bazı detaylara dikkat çekiliyor. Kullanıcılar, televizyonun görüntü kalitesini beğeniyor ve Full H D çözünürlüğün beklentileri karşıladığını belirtiyor. Android işletim sistemi sayesinde Netflix, YouTube ve Prime Video gibi uygulamalara kolay erişim sağlanması övgü alıyor. Ayrıca, televizyonun uygun fiyatlı olması ve Vestel servis güvencesi ile üç yıl garantili olması da avantajlar arasında yer alıyor. Bazı kullanıcılar, ses kalitesinin ortalama olduğunu ve daha iyi bir deneyim için harici ses sistemi kullanmayı öneriyor. Ayrıca, Android arayüzünün bazen yavaş çalışabildiği ve dahili depolama alanının sınırlı olduğu belirtilmiş. Kurulumun yalnızca yetkili servis tarafından yapılmasının gerektiği de dikkate alınması gereken bir konu olarak değerlendirilmiş. Genel olarak ürün, fiyat performans açısından kullanıcılar tarafından tercih edilebilir bir seçenek olarak görülüyor ancak detaylı bir karşılaştırma yapılması önerilir.